Herkese merhaba arkadaşlar. Gamegami'nin bugünkü planlı çalışmasında neler var? Yani şunlar standart zaten, onları geçiyorum. Şu gördüğünüz gibi X I G N kod üç diye anti yazılım devreye girecekmiş. Oyun içi rekabete engel olabilecek çeşitli üçüncü parti yazılımları ve onların istenmeyen özelliklerini tarafımıza rapor etme ve gerekli aksiyonları almamıza yarayan bir hile tespiti sistemidir. Hayırlı işler diyorum. Şöyle internetten biraz baktım, Google'ladık. Sağ altta bildirimlerin olduğu yer var ya, orada kutucuk şeklinde gözüküyormuş. Herhangi bir ayar falan yaptığında direkt oyundan seni atıyormuş. Yine şöyle bir tane daha site çıktı işte, hile, oyun güvenliliği vesaire diye. Yeni eklenecek anti yazılımla alakalı şöyle bir Discord'da şey geçti. Şu sağ üstte falan ekleneceğim. Birisi işte botlar da kapanacak mı vesaire diye sormuştu. Botlar kapanmayacakmış. Botlar kapanırsa sıkıntı çünkü. Job Cave'de auto target falan hala devam ediliyor. Böyle P V'den bir iki tane kişi yapıyor. Auto target'la arkasına adamlar takıyor çarları. Wipe almaya çalışıyorlar. Ya da A P K satmıyorlar. Job Cave'de kale savaşında falan yasaklanırsa güzel olur. Zamanında bu Knight Online'da kullanılmış. Bu Inject Star Guild'in yaptığı sete otomatik girme muhabbeti var ya. Onu da kapatırsa tamam abi. Bir onu kapatacak. Bir de kale savaşında Job Cave'de falan auto target muhabbetini kapatacak. Başka bir şey istemiyorum yani. Neyse, botu engelleyemez demiştim. Botu engellerse zaten oyuncu sayısı düşecek. Burası Knight Online değil çünkü. Sıra oyuncusu bu adam botu seviyor abi. Botlayacak. Botları kapatırsa, e istese kapatabilir botları. Botu kapatırsa bum, oyuncu sayısı düşer. Bakalım bu gece göreceğiz. Artık saat dörtte göreceğiz. Ne olacak? İlk zamanlarda biraz ağ hatası alabiliriz. Yani virüs programını falan üçüncü parti yazılım diye görebiliyormuş. Yani ilk zamanlarda bir sıkıntı yaşanabilir. Belki devre dışı da bırakabilir. İlk test amaçlı olabilir. Bakalım bir sonraki videoda da sistemin nasıl işlediğini öğrenmiş oluruz. Onu detaylı bir şekilde anlatılırız. Benim ilk olarak anladığım, sağ altta duruyor. Oyun içerisindeki üçüncü parti yazılımları ana yere gönderiyor. Kapatırsan falan. Benim anladığım bu. Bir de üçüncü parti yazılım, yani sağ alttan kapatırsan komple bence client'i kapatacak. Oyun içerisinde işte kayıt vesaire ya da log tutuyor da olabilir. Göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.